Herkese merhaba arkadaşlar, ben Cami. Bugün sizlerle C S G O basit eğlence videosunda beraberiz arkadaşlar. Bu arada kulaklık e, çok büyük olduğu için görüntü çok kötü gelebilir. O yüzden e, kusura bakmayın arkadaşlar. E, arkadaşlar yeni green screen aldım gördüğünüz üzere.
Hello guys.
Belki green screen arka planını hani boş bırakmam böyle gözükse daha güzel durabilir diye düşünüyorum. E, yaklaşık bir buçuk iki metre boylarında kamera birazcık zoom yaptım. Çok fazla bir şey yapmadım. Orada da adamlar var, gitmeyeceğim. Bu arada çok iyi oynamıyorum, onu da söyleyeyim. Ve kendi hesabımda değilim. Ee, kendi hesabımda neden değilim onu söyleyeceğim önce. Ama önce e, biraz şey rushlayacağım ben tek başıma. Ölmek istiyorum aslında. Aynen. Çünkü konuyu daha rahat konuşabilmek için istedim. Ee, arkadaşlar e, neden kendi hesabımda değilim ondan bahsedeyim. Kendime bir bakıyorum, bazen kameraya bakıyorum, kusura bakmayın. Ee, iki tane hesabım vardı, biliyor musunuz, belki bilmiyorsunuzdur. Ee, benim iki tane Steam hesabımda C S G O vardı, ayrı ayrı hesaplardaydı. İkisinde de hack kullanarak banlandım. Merak da aslında ama e, ikisinde de hack kullandım ama hack kullanmadığım zaman ban yedim. Nasıl oldu yani, hepsinde de beş altı kere peş peşe hack kullanarak e, açıp hack kullan-, e, kullanıp kazandım.
Да. Тащи тут за них, они так сливать будут.
Ne oldu lan? F iki. <laughs> Ama sonra ikisinde de ayrı ayrı hesapta normal oynarken ban yedim.
Бабушки завалишься.
E, vaj ban yedim. Öyle ben de şimdi arkadaşım hesabını aldım, Deniz.
Если не будешь плакать, то может быть завалюсь.
E, onda da bayağı skin var. P doksan Asiimov falan var yani. E, onları kullanacağım.
Иди нахуй сучку сломай, дрочи.
Öyle. E, bu arada yeni green screen için e, bir altı yüz elli like gelirse beni çok mutlu edersiniz.
Поебал. Мамка твоя сейчас завалит. Давай.
E, ve bir de abi
Давай, блядь.
Ай-яй, как некультурно.
şunları ben susturayım ya. Kim bunlar?
Да лампа
X.
Блядь.
скатываться.
Ой, блядь, господи, это шуточки про мамок, они не обидят.
Neredeyim lan ben? Erişim engelle, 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 engelle.
Для твоей, может быть, и нет.
Şunların hepsi engelle. Hepsi Rus oç. Başka kaldı mı? Bir görüm şu var. O da konuşmuyor ama neyse, engelledik. Daha kaldı mı hiç bilmiyorum, göremiyorum. Tamam, sen de git, şu şeyi alayım ben. Tamam, bu arada arkadaşlar hiç iyi oynamıyorum. Onu da söyleyeyim lütfen, hani noob easy falan diye, e, G G falan yazmayın lütfen. E, zaten nasıl oynadım ben biliyorum. E, bir de arkadaşıma hesabını lütfen eklemeyin. E, çünkü ekleseniz de cevap veremem ben size. E, abi adam, bizim adam yüzünden vuramadım ya. Şöyle flash atayım. Tamam. Şu S S C ile ben daha iyi oynarım. Abi tam baktım, yemin ediyorum var ya, tam baktım ya. Of. Ne yapıyor ya? Gerizekalı ne yapıyor ya? Öyle.
Nuts.
Abi şunların hepsini yemin ediyorum susturmak lazım.
Beyler e, bu arada Green Screen için dediğim gibi çok çok like'larınızı bekliyorum.
Defused bomb.
Oo, koltuk altım nice falan. <laughs> Bir de arkadaşlar e, kanalın içeriğini artık sonunda değiştiriyorum. Minecraft'tan çıkıyor, her türlü oyuna dönüyor. E, nasıl bir oyun videoları çekeceğim diye soracak olursanız, bu arada sadece oyun videoları kısıtlı olmayacak, vlog da gelecek.
No, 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 sorry.
E, yarın mesela e, örnek verirsem Nevşehir'e gideceğim.
No, don't do that.
Orada Hacı Bektaş Veli'nin ziyaretine gideceğim, türbesinin. Orada bir vlog çekeceğim. Her türlü gittiğim, gezdiğim yerlerle ilgili vlog çekeceğim. E, tarihi yerlerle ilgili. E, oranın da vlogu gelecek. Cuma akşamı, yani yarın çıkacağım. Bugün Perşembe günü, yarın akşam okuldan sonra çıkacağım. Ve e, pazar akşamı döneceğiz. Haftaya da zaten ikinci sınavlar var. Evet, bok gibi oynuyorum, farkındayım. Şimdi gerçek oynayışıma dönelim. I am not camming. Bir kere vurdum. Aa, vuramadım. Neyse tamam. Şurada zaten bir tane adam var. Onu da şöyle öldüreceğim. Öldü mü lan? Öldü mü lan? Ulan inşallah ölmüştür ha. G G, evet, nasıl öldüreceğim dedim ben size. G G, G G işte, anladınız.
It's no window.
Ee, dediğim gibi arkadaşlar, e, Minecraft'ı bırakacağım. Ne zaman bırakacağım onu söyleyeyim. Ya yüzüncü bölümde bırakacağım, yirmi bin abonede bırakacağım demiştim ama artık yeter, gına geldi.
Sorry.
yüzüncü bölümde de bırakabilirim. Belki hemen de bırakabilirim. Hiç sorun değil benim için. Belki büyük bir ihtimal ama yüzüncü bölümde bırakırım. Ee, o zaman ne videoları gelecek diye soracak olursanız peki Minecraft dışında C S G O gelecek. Bu arada kendim bir tane hesap alacağım arkadaşlar. Onu şu aslında daha iyi al-, alabiliriz. Ee, kendi hesabımı alacağım C S G O'yu. O zaman kadar bunu idare et-, etmem lazım. Arkadaşımdan da izin aldım. Ee, C S G O, G T A beş, Call of Duty, Battlefield, e, FIFA, P E S, N B A, her türlü oyunun videosu gelecek. Tabi dediğim gibi vloglarda falan falan değişik değişik serilerde gelecek. Şöyle ben bir tane flash bırakacağım. Alta mı girdin? Hayır. Bir dakika. Sen sık. Allah! Neydi o? Hayır, F iki. F bir yaptım ya. Bir dakika. Evet, adam var. Attım yere sokayım. Tamam, bay bay. Evet, G G. Çok iyi oldu ya. Şu bombayı kuralım da artı olarak para da alalım. Oo evet, iki yüz dolar. iki yüz dolar. Neyi vardı bize? Ben böyle kolay silahları sevmiyorum. S S G seviyorum ya. S S G de belki kolay silah olabilir ama bilmiyorum. Ben böyle silahları çok seviyorum. S S G'de ben çok rahat adam öldürebiliyorum yani. Dedi ve öldüremedi falan. <laughs> Molotov. Şöyle bir flash atalım. Abi önüme geçmesenize ya.
Bir dakika. Abi vurdum ama. Bir dakika. Vurmuşum evet. elli iki kalmış adamda ya. Görmüyor musun canı? O da gerizekalı şorta bakıp duruyor. Arkadan biri gelecek, haberi yok. Bu adamda bir şey mi var lan? Ama çok kötü oynuyor. Sanki ben çok süper oynuyorum falan. Şöyle bir kolları açalım. Ah! Arkadaşlar bu arada e, kanalın gidişatı şu an şu an değil. Her zaman olduğu gibi hiç hoşuma gitmiyor. E, on üç bin abone olduk. Teşekkür ederim. Ama çok yavaş gelişiyoruz. Bunu artık seri seri videolar çekerek e, tamamlamayı düşünüyorum. yüz bin olayım, başka bir şey olayım, evet yüz bin olayım. Aslında benim hedeflerim çok yüksek. Hani ben diyordum böyle mesela hiç on bin olacağımı, bin olacağımı düşünmüyordum. Evet düşünmüyordum ama bu kadar da yavaş gelişeceğimi de düşünmüyordum. E, o da bir gerçek arkadaşlar. Çoğu kişi var artık YouTube'da prim ya da bot yapmadığınız sürece gelişilmiyor. Ben şu an mesela kafam topta deyip iki bin tane de bot atarsam her gün bence gerçekten güzel gelişebilirim diye düşünüyorum. Zaten bir tanesinin kanalı kapanmış. Herkes de arkadaşlar siz dahi diyordunuz. Oha buraya sıktım, buraya duman çıktı. Siz dahi şey diyordunuz. Aha! Çok güzel. Ee, siz de şey diyordunuz. Bunun hakkında bir açıklama falan yap diyordunuz. Bir tane kız var ya böyle. Mahmut otuz altı, Mahmut otuz bir, yüz falan. U S. <laughs> Onun hakkında şey yap demiştiniz. Ya yapmaya gerek yok diye düşünüyorum. Artık böyle kafamdan gelince, kafama esince böyle kimseye laf etmeyeceğim. Etsem de isim vermeyeceğim. Öyle yani. Ee, bu C S G O'da aslında gelişmek istiyorum C S G O'da ama aynı M C S G'de olduğu gibi burada da hack falan var. Saçım bu arada çok kötü, farkındayım arkadaşlar. Kusura bakmayın, hiç yıkayamadım. Ee, sivilceler de her yeri sardı. Ee, sivilce aslında fazla yok ama öyle. Bir de tıraş oldum lan, fark ettiniz mi? Yine çıkacak. <laughs> Yine çıkıyor oraya. Lan şu kulaklık da acayip büyük ya. Yemin ediyorum çok büyük ya. Saça bak. Abi adam ne yapıyor ya? Diye ses çıkarıyor. Kurva yapıyor böyle. Annesi yanındayken küfür edemeyen Rus. <laughs> Hani biz mikrofonu böyle alırız, annemiz babamız yanındayken ananı sikim babanı sikim diyoruz ya, bu da kurva sikimlet edine koy falan böyle yapıyor. Oy, bizim burada da bir C S G O var. Beyler ben Gazi Mahallesi'nde oturduğum için burada da bir C S G O var. Allah bakayım, duyamadım. <laughs> Bizim burada da olaylar bitmiyor ya.
Ulan o kadar P doksan Asiimov var. Kullandığım skin'e sikeyim. Skin'e sikeyim. Oh, oh my bıyık. Oh my gosh. Oh my keçi bıyığı. Keçi sakalı. Şöyle bir bomba. Tamam. Şimdi gerçek oynama vakti. Şöyle bir smoke. Evet. Mükemmel bir smoke. Aha! İşte böyle bir, işte böyle bir öldürme şekli yok ya. İşte böyle bir öldürme şekli yok ya. Ama hanım ya. Bu arada o benim P doksanım mı? Ya sen kimsin ya? Ha yok, benim değilmiş. Benim dediğim de Deniz'in ya. <laughs> Benim Asiimov'um daha güzel. Hem de eskimiş. Fabrikadan halka, P doksandan sizlere. Şok. C S G O. C S G O stop. Ulan yuh sana be, vuramadım. Neyse altı bir alıyoruz en azından. Her ne kadar ben kötü oynasam da sağ olsun takımım çok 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 iyi oynuyor. Daha demin bu arada videoyu almıştım. E, yediye sıfır kazanmıştık. E, tam video bitirişini yapıyorum. Videonun da şey bitmiş. Söyleyeyim. E, boyutu bellek az olduğu için S D kart yok doğrusu telefonda. on altı gigabayt dahili var. Harici on altı gigabayt S D kart alacağım bugün. O zaman çekeceğim. Neyse ben kendim, e, çok şey yapmak istemiyorum, böyle tehlike atmak istemiyorum. O yüzden böyle yavaş yavaş sakin sakin oynayacağım. Zaten oyun bitmiş. Biraz güzel oynayayım bari. Şurada bir tane adam var. Şurada. Şurada bir yerde. Şurada bir yerde olacak ya. Şu M dört A dörtte de bok gibi oynuyorum ya. Abi sıçayım. Adama Deagle'la öldüm ya. Adam beni Deagle'la öldürdü ya. Yuh be. Abi ya. Neyse kazandık da. Abi öldüğümü, öldüğüm hale şaşıyorum daha doğrusu. Adam A W P'si güzelmiş. Bari ne alalım? Şey alalım ya, diğer bir tane daha skin'i vardı bunun. Şu şu aynen. Tamam, neydi bu? Sevdov. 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 Ulan bir tane tekli alaydık ya la. Deagle alalım. Belki Deagle'la öldük, Deagle'la öldürürüz. Olur mu olur. Bal gibi olur. Ananı sikeyim.
Astroloman Akademi'nin çocuğu. Ya öldük ya, neyse. Of, Allah'tan seviye bir riski. Rütbe düşme olayı falan. No no no. Ulan ben anlamıyorum ki nasıl ben No üç başladım. No üç mü No iki mi öyle bir şey başladım. Diğer hesabımda. O zaman tabi böyle mal gibi oynamıyordum da. Yine çok çok iyi oynamıyordum ama kötü de oynamıyordum. Nova gibi oynuyordum yani. No skin, no rank, no iyi oynama falan. Öyle bir şey söz var ya. Hep ondan diyorlardı. Öyle bir şey. Hani rankım olmadığı zaman. Ee, işte öyle bu arada arkadaşlar. Ee, hangi oyunun videosunun gelmesini istiyorsanız lütfen yorum kısmında belirtin. G T A beş demenize gerek yok. G T A beş zaten videosu gelecek. G T A beşi lütfen yazmayın. Öyle bu videonun sonuna geleceğiz. Yaklaşık altmış saniye sonra, e, videonun sonuna geleceğiz. Hatta şimdi de bitirebilirim ama oyunun sonunu görmek istiyorum. Belki onlar kazanır ve oyun daha bitmez. Daha belli değil kimin kazanıp kazanmayacağı. Adamlarda üç kişi var ama belki, e, comeback yapabilirler. Olabilir yani. Yapamayacaklar ama inşallah yaparlar yani. <laughs> Çünkü bir kere daha oynamak istiyorum. Bir adamları izlemek istiyorum ya, nasıl oynuyorlar. Evet, izliyorum şu an. <laughs> Hadi yap bir şey ya. Tamam, patladı ya da. Oo, adamın A W P'sine bittim. A W P mercan ağacı. Mor. Mor item. Neyse, gördüğünüz gibi seviye bir, e, bir şey diye hesaptayım. Adamlar düştü, bana bir şey düşmedi. Hiçbir şey. Hiç fark etmedi. Hiç de şaşırmadım. Neyse arkadaşlar, e, bu videonun sonuna geldik. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bir dakika. Buraya basıp bitirmem lazım. Bay bay.